Arada kulaklığımı takıp eskiden yaşamış bilge insanların alıntılarını dinlerken dalıp gitmeyi seviyorum. Dinleti bittiğinde artık bambaşka bir insana dönüştüğümü hissediyorum. Bugün de ünlü edebiyatçı Johann Wolfgang Goethe'nin en efsane sözlerini dinliyorum. Kulaklığı taktım ve işte başlıyor. Dürüst ve derin düşünen insanlar halka karşı düşmanca bir tutum sergiler. Önemli bir eser ancak yazarı kendini soyutladığında ortaya çıkabilir. O eser yalnızlığın çocuğudur. Bir insanın başına gelebilecek en kötü şey, o kişinin kendisi hakkında kötü düşünmesidir. Arkadaşlarımız bize ne yapabileceğimizi gösterir. Düşmanlarımızsa yapmamız gereken şeyi öğretirler. Dünya hassas kalpler için cehennemdir. Hırsızlar içinde en zararlısı aptallardır. Zamanımızı ve ruh halimizi bizden çalıyorlar. Pek çok insan neredeyse sonuna gelene kadar parasına hiç dikkat etmez. Diğerleri de aynı şeyi zamanları için yapar. Ne kadar nadiren doğru bir şekilde anlaşıldığımızı bilseydiniz, çok sık sessiz kalırdınız. İleri doğru ilerlemeyen kişi geri gider. Bir insanın karakterini onun için hiçbir şey yapmayan kişilere gösterdiği muameleden kolaylıkla anlayabilirsiniz. Dolambaçlı yollar olmadan dağlar aşılamaz. Hedeflerinize ulaşarak elde ettiğiniz şey, hedeflerinize ulaşarak neye dönüştüğünüz kadar önemli değildir. Bir kişiye olduğu gibi muamele ederseniz, olduğu gibi kalacaktır. Ama ona olması gerektiği ve olabileceği gibi davranırsanız, olması gerektiği ve olabileceği gibi olur. En gülünç arzu, herkesi memnun etme arzusudur. Şüphe ancak eylemle giderilebilir. Birçok ebeveyn çocuklarının hayatını kolaylaştırmak için aşırı gayret göstererek hayatı onlar için zorlaştırıyor.
Yetenek sessizlikte şekillenir. Karakterse dünyanın koşuşturmacasında. Kolay olmadan önce her şey zordur. Herkes kendi kapısının önünü süpürse dünya tertemiz bir yer olur. Bir insana yaşamaya değer bir amaç verin. Her durumda hayatını sürdürebilir. Kişinin sınırlarından memnun olması sefil bir durumdur. Aşk ideal bir şeydir, evlilikse gerçektir. İnsanın her zaman yeterince zamanı vardır. Yeter ki onu iyi kullansın. Kesin bir hata yapmaktansa yaklaşık olarak doğru bir karar vermek daha iyidir. Bugün başlanmayan hiçbir şey yarın bitmez. İyi bir ruh haliniz olsun. Çok nadiren ziyaret ediyor bizi. Herkes önemli biri olmak ister ama kimse büyümeyi istemez. Yapmaya değer hiçbir şey yapmak istemedikleri için hiç hata yapmayan insanlar vardır. Hiçbir şey bugünden daha değerli değildir. Bir insanın karakterini neye güldüğü kadar hiçbir şey gösteremez. Güçlerini kullanana kadar kimse güçlerinin ne olduğunu bilmez. İnsanları nasıl görürseniz onlara öyle davranırsınız ve onlara nasıl davranırsanız onlar da öyle olur. Gerçek büyüklük kendi önemsizliğinizi anlamakla başlar. Hür olmadığı halde kendisini hür sananlar kadar köle yoktur. Akıllı bir kimse çok şey bilen kişi değil, kendini bilen kimsedir. En iyi hükümet bize kendimizi yönetmeyi öğretendir. Ancak az şey bildiğimiz zaman bilgimizden emin olabiliriz. Kuşku, bilgi arttıkça artar.
Bir insanın davranışları kendi portresini yansıttığı bir aynadır. Sır saklamak isteyen sır sahibi olduğunu saklamalı. Nankörlük zayıf insanların işidir. Güçlü insanlar içinde asla nankör olana rastlamadım. Herkes sadece anladığı şeyi duyar. Yabancı ülkelere gidin ve evinizde sahip olduğunuz iyi şeyleri tanıyın. Böl ve yönet güzel bir söz. Ama birleş ve yönet daha iyi. Bilmek yetmez, uygulamak lazım. İstemek yetmez, yapmak lazım. Bir insanın kendisinden talep edilen her şeyi başarabilmesi için kendisini olduğundan daha büyük görmesi gerekir. Sevmeyi ve hata yapmayı bırakan kimse kendisini canlı canlı gömmüştür. Başkasının mutluluğundan kendine pay çıkaran insan en mutlu insandır. Kendine güvenin olduğu sürece nasıl yaşanacağını göreceksin. Bu dünyadaki en önemli şey nerede durduğumuzdan ziyade hangi yönde ilerlediğimizdir. Sanat, dile getirilemez şeylerin tercümanıdır. Hepimiz geçmişin içinde yaşıyoruz ve geçmiş aracılığıyla yok ediliyoruz. Parayla insan ilişkisi aynen şöyledir. İnsan paranın sahtesini yapar, para da insanın. Ne kadar uzun süre yalnız yaşarsanız, kalabalık o kadar az çekici gelir. Sessizliği doldurmak için başkalarına o kadar az ihtiyaç duyarsınız. Yalnızlığın fısıltılarında o kadar çok huzur bulursunuz. Hayata inan. O, hatipten ve kitaptan daha iyi öğretir.